otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan dokuzuncu yıl dönümü nedeniyle Fethiye Belediyesi'nin öncülüğünde Fethiye'de gerçekleştirilen Zafer Konvoyu'na yoğun katılım oldu. Salı pazarında bir araya gelen araçlar Fethiye caddelerinde klaksonlar çalarak Zafer Bayramı coşkusuna katıldı. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca'nın yanı sıra Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı ve C H P Fethiye İlçe Başkanı Mehmet Demir'in de bir safari cip üzerinde katıldığı kortejde Türk bayraklarını sallayan vatandaşlar Zafer Bayramı coşkusu yaşadı. Fethiye İlçe Emniyet Müdürlüğü trafik ekipleri eşliğinde en önde motosikletler, ardından safari araçları, Fethiye Belediyesi ve Muğla Büyükşehir Belediyesi araç filosu da konvoya renk kattı. Türk bayraklarıyla süslenmiş araçlar Fethiye'de Atatürk Caddesi'nden Süleyman Demirel Bulvarı'na, daha sonra Karaçulha ve diğer merkez mahallelerde kortej turu gerçekleştirdi. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, halkın ve vatandaşların otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutladı.